Hadi.
Yat buraya.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Ha?
Bugün en kaçı ya hiç onu da bilmiyorum Kıvanç.
Ben senin.
Kıvanç suratıma atma. Ve şu şapkanı düzeltelim. Dur bekle. Bekle şapkanı düzeltelim bekle. Aa!
<laughs>
Seni kara gömecektim.
Sen bana kare gömme.
Telefonu atma ama
<laughs> Ne kafanda ne şapkamda.
suratımı saklıyorum senden. Şu an çok güzel yağıyor Kıvanç.
Al. Boş ver kele olan. Bu eşyalardan birisini seç ve hepsi senin olsun. Sen kimsin?
<laughs> Bak. Senin görüntünü çıkardım.
Buradan tavşan getir.
Tavşan geçmedi ya. Senin görüntün bak bu. Çok güzel oldu. <laughs> Ya niye kafama ama Kıvanç? Ellerim hep kar doldu. Senden kaçacağım diye. Telefonum da kar oldu. Şapkanı ara sıra düzelt Kıvanç.
Tamam.
Arkaya doğru ittir.
Böyle.
Okullar tatil edildi ya, okuldan çıkıyorlar.
Evet. Evet. O yüzden herkes çok mutlu.
Evet.
Böyle oynayacak birisi görürsem kar topum elimde.
Evet.
Seninle oynayabilir miyim?
Gidiyor aşkım, o da evine gidiyor. <laughs> Kıvanç'a şey gibi, dilenci gibi sizle oynayabilir miyim diye çocuklara. Kar dilencisi. Oyun.
Herkes oynuyor.
Evet.
Ne bana atacak?
Atmaz. At sen de ona. Heh, suratına atmaz ama.
Annem biliyordum.
Kıvanç araba. Kenarı kenarı geç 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 kaldırıma geç.
Buraya kadar gelmiyor. Ne bildiğin arabayı çevirdi. Birisi benim kafama attı.
Kafana mı geldi?
Evet.
Yerlerden almamaya çalış. Onlar ıslak çünkü, arabalardan al.
Tamam. Anne.
Çok güzel ya. Yani bir saat böyle yağdı ve bu halde her yer.
Al.
Çocuklar, okullar tatil edildi burada yarım gün. Yani birden sonra. Şu an bütün çocuklar karın tadını çıkarabilecek. 11 Şubat.
Arkadaşlar bugün açtık altın gümüş. Seanslar kilometremizi çıkarttık.
Kaldırıma gel. <laughs> Hadi gel kaldırıma.
Tamam. Ve kaldırımda çok az çıkın yatabilir miyim?
Hayır anneciğim.
Ama çok güzel bir saat.
Islak aşkım ıslak. Herkes yürüyor gel.
Gel simit alalım buradan.
Tamam, arayalım o zaman.
Tamam.
Tamam.
Bizim sokakta oynayacak arkadaş da bulursun.
Tamam.
Dur araba.
İşte sağımıza solumuza bakmak önemli.
Evet.
Ama ben yanlışlıkla unuttum.
Bak çıkmış çocuklar. Araba gelirse kenara çık.
Anne, şimdi
Hı. Ama onlar şeyler değil ki, öykülerde. Gel bakalım. Arabalardan al bir de. Yerden alma. Yerdekiler ıslak. Gel bu kaldırımdan.
öyküler orada gibi.
Öykü yoktur aşkım. Öykü evindedir.
Hangi evi?
Yürü bakalım. Aa bak Lale abla. Koş onunla oyna. Kıvanç araba kenarı. Araba. Yavaş yavaş. İnsan gibi. Geldik komşularla kar oynamaya.